Altta altta. Coşkunez Çocuk Yuvası. Allah be! Allah be!
Hey!
Abi aslansın sen ya. Allah razı olsun senden Hüseyin abi. Çok teşekkür ederim. Şimdi tek işimiz okulun nerede olduğunu bulmak. Hayırdır sen nereye?
Ben de geliyorum.
Olmaz, arabada bekle sen bizi.
Geliyorum.
Ben...
Şş, hadi lafı bırakın, icraata bakalım.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
Geliyorum.
Aslanım sen gözünü dört aç, tamam mı? Bakarak ol etrafa.
Ay çok güzel olmuş.
Evet, gerçekten çok yakışacak size de.
Ay.
Bizim arkadaş yeğenini okula yazdırmak istiyormuş da.
Ee, evet, e, kız kardeşimin e, kızı.
Kaç yaşında?
Dört. Dört yaşında. Kız kardeşim işe başladı yeni. Annem de uğraşamıyor. Sağ olsun bizimki biraz yaramaz.
<laughs> Öyle bir şey söyleme şimdi, müdür hanım okula kaydettirmeyecek.
Çocuklar da çok tatlı maşallah, cıvıl cıvıl.
Öyledirler.
Maşallah. Şimdi müdür hanım nasıl olacak bu? Biz okulun bir özelliklerini öğrenelim de. Çünkü bizim küçüğün annesi bir şeydir, çok titizdir.
Evet titiz, titiz şey. Biz o yüzden bir e, okulu gezebilir miyiz?
Tabii tabii.
Yani şey yapmayın, kusura bakmayın da biz nereye emanet edeceğimizi bilelim çocuğu. On, o anlamda.
Ay, bu sizin en doğal hakkınız.
Ee, bir de burada bir öğretmen vardı. Şermin Koflu muydu adı?
Hayır, Şermin Koflu adında bir öğretmenimiz yok.
Allah Allah. Öyle mi?
Ee, müdür hanım, okulu gezmemiz mümkün mü? E, yemekhaneyi, sınıfları falan görelim. Ona göre biz karar vereceğiz sonra.
Tabii, buyurun.
Bayağı renkli bir dünya.
Burası mutfağımız. Burası da yemek odamız.
Gayet güzel, değil mi?
Harika.
Oyun odamız da yukarıda. Buyurun birlikte gidelim. Bu odada çocuklar hem oyunlarını oynuyorlar hem faaliyet yapıyorlar.
Çok güzelmiş.
Ben de beğendim.
Buyurun çıkalım.
Harika görünüyor. Ellerine sağlık Begüm'cüm.
İçim rahatladı. Biliyordum beğeneceğinizi ama bir aksilik olursa çok üzülürdüm. Harika oturdu üzerinize.
Çok teşekkürler. Ben yarın kardeşimi de getireyim, o da bir görsün.
Biz hep buradayız, bekleriz.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim. İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
Sağ olun, zahmet verdim. Ulan nasıl umutlanmıştım ha burada bulacağız diye.
Şansımızı denedik oğlum.
Yani en azından aklımızda kalmadı.
Kadın zamanında burada çalışıyormuş ama o duvardaki resimlerden belli.
Anı olarak saklamıştır belki.
Ya da buradan biriyle bir ilgisi var. Bence boş bırakmayalım.
Canına yandım be. Sıfıra sıfır elde var sıfır ya. Benim binin arabayı bilmem. Lan?
Ne oldu?
Oğlum o.
Kim?
Oğlum Ali Şermin Koplu'ya şey yapan kadın, masaj yapan kadın lan o. Oğlum doğru yerdeyiz lan. Lan kadın burada lan. Ulan Ferhat. Yaktım çıranı senin bu sefer. Lan tam zamanında ha. Efendim?
Alo Kuzey, oğlum polisler geldi şimdi. Ee, seni arıyorlar.
Po- polisler mi geldi?
Emniyete götüreceklermiş.
Ney? Nasıl ya? Neden?
Ferhat seni şikayet etmiş. Haneme tecavüz etti diye.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.